Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ülke çalarak geliştiğimiz bir oyun oynayacağız. Bu oyunu bayağıdır istiyordunuz. Ben de sizler için çekmek istedim. Bu oyun Steal a Brainrot'un ülkeli hali. Ama videoya geçmeden önce izleyenlerin neredeyse yüzde doksanı kanala abone olmamış. Aşağıdan iki dakikanızı ayırıp abone olup ve like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hemen hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi ortadan bir sürü böyle ülkeler geçiyor. İşte bakın Vietnam, bak arkada ne geliyor? İn- Endonezya vesaire geliyor. Şu an bizim paramız az olduğu için buradan Romanya'yı alacağız. Romanya bedava gördüğünüz gibi. Romanya'yı bedavaya aldık. Şöyle gördüğünüz gibi bize her saniye yine para kazandırıyor. Klasik Steal a Brainrot mantığı. Şöyle iki tane spinimiz var. Hemen onları çevirmek istiyorum. Belki çok güzel bir şey gelir. Bak burada mesela Amerika var. İnşallah Amerika gelir. Hadi. on bin para geldi. Hadi Amerika. Amerika gelmedi ya. Bir spinim daha var. on bin para bayağı iyi bu arada. Bir spin daha attım. Bakalım ne çıkacak içinden. Ondan da elli bin para geliyor. Güzel abi, elli bin para bayağı iyi bu arada. altmış bin parayla başladık direkt oyuna. Şimdi bak yanımda bir tane adam var. Aha, Türkiye var burada. Dur dur, adamdan Türkiye'yi çalabilir miyim? Aa, biri benim Romanya'mı çalıyor. Romanya'mı çaldı biri. Nerede benim Romanya'm? Kim aldı ya? Neyse alsın. Zaten Romanya az para veriyor. Şimdi paramla ne alsam? Bak Somali gelmiş. Somali'yi alabiliriz. Hemen Somali alalım otuz K'ya. Şöyle Somali'mizi alalım. Bulgaristan alalım abi. Komşumuz. Komşumuz Bulgaristan alalım. Tamam abi güzel. Somali ile Bulgaristan aldık. Hemen şu base'i kapayalım da aman çalmasınlar bizden. Şimdi Rebirth için bizden Romanya ve Belçika istiyor. Aa, bu arada abi Rebirth için sadece Romanya ve Belçika istiyor. Hemen Belçika'yı alalım da param hepsi gidecek mi ya? Bütün hepsi gidecektir diyor. Umarım gitmez yani. Hadi bakalım ilk Rebirth'ı atalım. İlk Rebirth'ı attım. Aa, hepsi gitmiyor. Güzel. Hatta hiçbiri gitmedi. Aa, sadece sahip olmam yeterli. Tamam güzel güzel. Bu mantığı bayağı bir beğendim. Şimdi bakalım ne geldi. Aha dur. Yanında Türkiye boş. Dur. Türkiye çalacağım. Türkiye'm. Türkiye'mi alıyorum hadi. Hadi hocam. Hocam Türkiye'me bir de epic yapmışlar. Türkiye secret olur. Aha Türkiye'yi çaldım adamdan. Yes. Türkiye'yi aldık. Baş koymuşum Türkiye'nin, ölürüm Türkiye'm. Canım ülkem, gördüğünüz gibi Türkiye'yi aldık ama bunu epic yapmayı hiç hoşuma gitmedi. Bunu secret yapmaları lazım. Bu arada Sero'nun söylediğine göre galiba şu Osmanlıymış. Gördüğünüz gibi oyunda Osmanlı bile var. Yani eski devletler vesaire de var. Galiba şu Osmanlıymış. Belki şanslı olursak Osmanlı'yı bile bulabiliriz. Bir sonraki Rebirth için bizden Avustralya ve Malezya istiyor. Bunların nadirlikleri herhalde epic. Şimdi onları bekleyeceğim ortada. Aha Şili geldi. Şili'yi alsak mı ya? Ya da Ukrayna'yı alalım abi. Ukrayna'yı alalım. Da Ukrayna'ya param yetmiyormuş benim. Ne alacağım ya? Polonya var. Polonya mı alsak? Polonya alalım ya. Dur Selo Türkiye'yi çalmaya çalışıyor. Türkiye'yi mi alıyor? Ne yapıyor? Heh tamam. Dur abi. Hayır benim base'ime geldi bunlar. Dur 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 dur. Vur şuna. Somali'yi alamazsınız. Heh tamam. Güzel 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 güzel. Şöyle abi elli altı k param oldu da ben Malezya nereden bulacağım ya? Aha Somali var. Aha base'i açık bu arada. Bir dakika. Buradan bir Kanada alsam çok iyi olur. Hadi. Dur adam base açık. Hem de altın Kanada. Legendary. Hadi gidiyorum abi. Vurma. Aha vurdu ya. Kapayacak base'ini. Dur bir daha alma şansım var mı? Aha başka adam alıyor bu arada. Bu adam base'deymiş. Kapadı ya. Aha Malezya geldi. Dur dur dur. Bana Malezya lazım. Dur Malezya'yı alayım abi. Malezya bana lazım. Sonra aha Kolombiya falan da geldi. Burada burada aha bedava Malezya varmış zaten burada. Hatta dokuz Robux'a Avustralya'da alabiliyormuşum aslında ya. Direkt böyle alıp rebirth bile atabiliyorum. Sadece para eksik şu anda. Şöyle günlük ödülden on k para veriyor. Hemen şunu alalım. on k para işimizi görür. Hatta bak eğer yedi gün girerseniz size Rainbow Çin veriyor. Kim bilir ne kadar para veriyordur bu. Aha İran geldi. İran geldi. Ama İran çok pahalı ya. İran alamıyorum. Burada Danimarka var. Bir dakika çal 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 çal. Gel şu adamdan çalalım. Ben de Danimarka alacağım.
Danimarka'yı ver bana. Selo Kanada'yı aldı. Hadi abi. Götürdüm Danimarka'yı. Bu adam base'i boş. Aha hayır, vurmaya geldi. Hayır bana vurdu. Dur, Faruk Türkiye'yi aldı. Faruk Türkiye'yi çaldı abi. Aha bak iyi bir adam geldi galiba. Dur bakayım. Ama adam base'i boş ya. Bir sürü rebirth'ü var ama base'i boş. Şöyle burada oyunda hem normal ülkeler, hem altın, hem elmas, hem zümrüt, hem de rainbow ülkeler var. Yani bayağı bir şeyler var. Aha derken Rusya geldi. Abi Godly Rusya geldi. on milyon para istiyor. Kim alabilir ki bunu? Hayır Rusya geldi ya. Robux'a falan alınmıyor mu? beş yüz Robux diyor. Uh, beş yüz Robux veremem vallahi ya. Dur İran almaya param yeter mi? Bir dakika İran alayım bari. Koş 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 dur bakayım. yüz elli k param oldu. Dur. Koş. İran alabilecek miyim? Hayır İran gidiyor. İran gidiyor. Dur bakayım daha iyisi yirmi. Türkiye geldi. Türkiye var zaten bizde. Şu İran'ı aldım abi hemen. Tamam güzel. Abi biri benim Somali'mi çalıyor. Kim çalıyor? Fatih benim Somali'mi çalıyor. Ne yapacaksın Somali'yi ya? Kapa şu base'i. Dur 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 dur. Benim ülkelerim bayağı değerli bu arada. Ondan çalmaya çalışıyorlar. Aha İrlanda geldi. Dur dur dur. İrlanda'yı aldım abi. İrlanda. Ama birazdan Mitik gelecek. Acaba paramı biriktirsem mi ya? Mitik kaç para olur? Biraz para biriktireceğim Mitik gelmesine. elli saniyede ne kadar para kasarım bilmiyorum da. Yani İran Legendary'ydi. İran yüz elli K'ydı. Mitik dört yüz beş yüz K olur da ben de dört yüz beş yüz K para çıkmaz ya. Aha Türkiye geldi. Türkiye'yi gördüm mü kaçırmam abi. Türkiye'yi hemen almam lazım. Hop hop. Vatanım için kavga ediyorum abi. Türkiye'yi benim almam lazım. Ben Türk milliyetçiyim arkadaş. Aha Hindistan geldi. Hindistan geldi. Hayır adam Hindistan aldı ya. Ben istiyordum Hindistan'ı. Aha bak birazdan Mitik gelecek. Acaba Mitik ne ya? Dur bakayım. Param yetmeyecek büyük ihtimalle. Belki Legendary'e param yetebilir. Şöyle bir bakalım ne geldi Mitik? Mitik bu mu? Aa bu Kuzey Kore miydi? Aynen Kuzey Kore geldi galiba. Da Kuzey Kore dört yüz K. dört yüz K para nereden bulacağım? Aha aldı kız. Çalabilir miyim acaba ya? Legendary ne geldi peki? Legendary bir şey gelmedi herhalde. Dur dur dur. Kuzey Kore'yi alsam olur mu? Hocam lütfen. Hocam kapadı ya. Aha bak Elmas Kolombiya geldi. Bunu istiyorum. Elmas Kolombiya. Elmas ülkeler de gelebiliyor. Görün bakın mesela altın da gelmiş bir sürü. Ben şöyle topla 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 paramızı toplayalım. Aha bu ne be? Garip bir şey geldi. Emerald Almanya geldi. Aha bak Hindistan geldi. Emerald Almanya ne be? Evet abi şöyle başka bir server'a girdim. Aha Avrupa Birliği geldi. Avrupa geldi direkt. Bir dakika param yok ki. Kaç para istiyor bu? Aha bir tane adam gidiyor Avrupa Birliği'ni almaya. Yo gitmiyor. Dur bakayım bu adamda değerli bir şey var mı acaba, çalsak mı? Adamda bir tek Kuzey Kore var ya. Adam akıllı çok değerli bir şey yok yani. Bu adam nasıl bu kadar para kasmış anlayamadım. Zaten serverın yarısı biziz abi. Yani bizden başka kimse yok, o yüzden kimseden bir şey çalamıyoruz. Biz rebirth atabiliyor muyuz? Bir dakika. Avustralya istiyor bizden. Aha dur dur adamın base açıldı. Çal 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 İran'ı çal. Hayır kapadı ya. Robux açmak kaç para bir dakika. Ama adamın base'i Robux açmaya değecek bir şey değil ya. Baksana. Yani bir tek Kuzey Kore var. Böyle bir secret'ı falan olsa Robux'la açardım da bu adama değmez abi. Evet abi şöyle zengin bir adam buldum bak. Adamın altmış sekiz milyon parası var. Bu adamla şimdi çalmaya çalışacağız. Herhalde iyi ülkeleri vardır bu kadar parası varsa. Şimdi adamda ne var bakalım, ne var burada? Çin var bir tane. Majapahit Empire. Bu ne be? Bu ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Kosova var. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen yani çok bir şey yokmuş da. Bunlar yine bayağı iyi ya. Mitik gel. Mitik aslında çok işime yarar benim. Gelin gelin adamın base'ine gelin. yedi saniyesi var. Adam base'e gidiyor. Dur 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 adam base'ine gidiyor. Hop şey vurdum. Vuramadım. Vuramadım vuramadım vuramadım. Dur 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 koş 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 çalın adamdan. Adam ortaya gitti. Koş koş koş. Selo çaldı. Selo Çin'i çaldı adamdan. O aldı mı?
Aldı vallahi aldı. Dur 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 dur. Koruyun beni lütfen koruyun. Majapahit Empire alırsam çok iyi. Hadi. Aha aldım mı? Hadi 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 hadi. Abi hayır yetişti. Koruyun beni. Hayır ya. Nasıl vurdu? Abi ne oluyor? Havaya uçuyorum. Alamadım ya. Selo gitti, Çin aldı. Dur benim base'im açık, hemen base'imi kapayım. Bana bir Avustralya lazım. Sabahtan beri gelmiyor ya. Rebirth atacağım, atamıyorum. Aha Portekiz geldi. Sü. Dur ya ben gideceğim dokuz Robux abi şuradan Avustralya alacağım ya. Direkt bunu alayım. Al abi şunu, Avustralya gel. Al abi, zaten ileride de belki iyi bir şeyler verir, yine alırız. Tamam artık herhalde rebirth atabiliyorum, hemen rebirth'ümüzü atalım. Aa Avustralya gelmedi mi? Nerede Avustralya? Ee Avustralya yok. Acaba ortaya mı gelecek? Aa Avustralya geldi ortaya. Hayır bana lazım o. Hayır. Hayır Fatih alıyor. Bana lazım o. Hayır ya. Abi Fatih aldı. Niye ortaya geliyor ki bu? Bana gelmesi gerekmiyor mu? Çok saçma. Vallahi anlamadım ya. Ee ben nereden bulacağım şimdi Avustralya? Aha şey geldi. Güney Kore geldi küçücük. Bir dakika. Güney Kore almak istiyorum. Bu bayağı iyi para veriyor. Hem de Diamond Güney Kore. Bana Avustralya lazım ama ya. Fatih çaldı benim Avustralya'mı. Şu Belçika'yı falan satalım abi. Mecbur satacağım çünkü bunlar az veriyor derken satılmıyor ya. Bu oyunu satma mantığı bir garip. Şu Romanya'yı da satacağım. Yeni Zelanda gel bak. Avustralya'ya biraz benziyor bu. Bunu alsak olmaz mı? Bunları rebirth alsak bak. Aynısı. Hiç fark yok. Aynı. Alayım mı Avustralya? Dur dur dur. Aha bu ne? Şili geldi. Neyse Şili'ye gerek yok. Bir dakika. Fatih Avustralya'yı sağ olsun bize hediye etti. Hemen şunu alalım abi. Avustralya niye bu kadar büyük ve niye bu kadar az para veriyor onu da anlamadım. Tamam abi artık rebirth atabiliyoruz. Hemen ikinci rebirth'imizi de attık. Aa bu arada bu sefer hepsi gitti. Aa demek ki hepsi gidiyormuş. Ben gitmiyor sanıyordum. Hepsi gitti bu sefer. Şimdi shop'tan hemen biraz beş bin para alacağım abi. Buna gideceğim, bir şeyler alacağım. Şu Hollanda'yı alalım abi. Başka ne var? Güney Afrika mı alsak? Ya da Bulgaristan geldi. Dur dur dur. Bulgaristan alalım. Bulgaristan iyi para veriyormuş. Hem de elmas Bulgaristan. Portekiz de geldi abi. Portekiz de alalım. Mısır da geldi abi. Mısır'ı da alalım. Muhammed Salah. Ama Endonezya geldi. Bana bu lazım. on beş k para istiyor. on beş k para çıkar mı ya? Çıkmaz ki. Ne yapabilirim? Bir dakika. Shop'ta para var mı? Aslında var. on dokuz Robux alırsam var da. Bana Endonezya lazım ya. Biri alsa ben ondan çalsam olmaz mı? Aha Fatih aldı Endonezya'yı galiba. Evet abi şu an başka bir server'e girdim. Burada Kazakistan falan var ya. Bu adamdan çalmayı mı denesek de? seksen saniye bekleme süresi var. Aslında Robux'la açıp Kazakistan mı alsak? Bak Madagaskar falan var. Şöyle secret falan yok mu? Bak aha bu Majapahit Empire var. Bu ne bilmiyorum ama herhalde bir imparatorluk. Yani çünkü Empire yazıyor. Şöyle abi hemen Filipinler alacağım. Yani şu an biraz fakiriz ya. Yavaş yavaş kasmamız lazım. Aha ne vuruyorsun abi? Hayırdır sen ha? Hayırdır? Bu nasıl bir animasyon burada? Vurunca böyle takla atıyorsunuz. Aha bak şu adamdan çalabilir miyiz acaba ya? Majapahit Empire var. Gelsenize bir şu Majapahit Empire'ı çalmaya çalışalım. Gel gel, adam A F K galiba. Galiba adam A F K. Bir dakika. Bir dakika. O, ne? Nasıl oldu bu be? Nasıl? Ha bu base'in sahibi başka adammış ya. Ben bu adam sanmıştım. Acaba Robux açmayı denesem mi? Ne dediniz? Gelin gelin gelin. Hepiniz toplanın. Hepiniz toplanın. Hepiniz toplanın, Robux açacağım. Gel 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 gel. Gel gel alıyorum. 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 Aldım. Majapahit'i bana salın. Majapahit'i. Hadi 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 hadi. Aldım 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 aldım. Abi direkt kapadı. Bu ne ya? Eee Robux almamın ne anlamı kaldı? Direkt kapayabiliyor mu böyle? Gitti bütün Robux'larım boşa ya. Vallahi boşa gitti.
Aha İngiltere gelmiş. İngiltere alalım. Aha İsviçre de gelmiş. Hemen onu da alalım. Bana ne lazım ya? Endonezya ve Fransa lazım. Bir de iki milyon para lazım da ben iki milyon parayı nereden toplayacağım? Aha Çin geldi ortaya. beş yüz k para diyor. Alamıyorum ki, param yok. Biri aldı galiba. Kim aldı? Bendeki paraya bak, otuz k zar zor var bende. Ben de Japonya alayım. Aa Kazakistan da gelmiş ya. Param yetmiyor ki. Aha bak burada bir tane time skip'im var aslında. beş dakika ileri sarıyor. Bir dakika kullandım. Ne oldu? Base'im açıldı ya. Böyle time skip mi olur? Dur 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 dur. Ama bayağı bir para verdi herhalde bana. Tamam. iki yüz k param oldu. Şimdi güzel bir şey bekliyorum. Aha Hindistan geldi. Altın Hindistan alalım abi bunu. Sonra başka ne alabiliriz? Yani bir dakika. Robux'ta devam etsem ne veriyor? Bana bir tane spin veriyor. Aha altın Japonya veriyor. Altın Japonya iyi midir aslında? birden sekize kadar sayı söyle, hangisi gelirse o ülkeyi pet vereceğim. Bir dakika, birden sekize kadar. Ee, bak şimdi. Bu büyük ihtimal ne yapmıştır biliyor musun? Tam tersini yapmıştır, o yüzden altı. altı. altı hangisi? Ya hayır ya, tam tersini yapmamış. Ben dedim ki ikiyi altı ile değiştirmiştir. altıyı iki ile ne geldi? Türkiye mi denk geldi? Aç aç base'i aç base'i. Tamam tamam alıyorum ben Türkiye'yi. Aldım abi <laughs> Türkiye'yi. <laughs> Aldım abi Türkiye'yi. <laughs> Aa Fransa geldi. Bu bana lazım. Rebirth için lazım. Dur dur bunu almam lazım. Zaten parıldıyor gördüğünüz gibi. Rebirth için lazım olduğu için. Bak aslında on dokuz Robux'a bana bir tane spin veriyor. Bir dakika. Son Robux'umu harcıyorum ve buradan altın Japonya alacağım abi. Dur bakayım. Aldım. Bana para verdi. Spin verdi. Altın Japonya verdi. Altın Japonya'yı ortaya verecek galiba yine. Dur bakayım. Direkt bana mı verdi? Ha direkt bana verdi. Öncekini herhalde yerim dolu olduğu için ortaya verdi. Bir de base'imi yüz seksen saniye kilitledim. O yüzden biraz rahat takılabiliriz. Aha altın Japonya iyi para veriyor bu arada. Sonrakinde altın Brezilya falan veriyor da hiç gerek yok ya. Vallahi şu an zaten rahat para kasıyoruz. Polonya gelmiş, onu aldım. Aha yerim yok, bir dakika. Şu az para veren ülkeleri satacağım abi. İsviçre'yi satalım mesela. İngiltere'yi de sat. Polonya'yı almak istiyorum. Bak Diamond Polonya geldi, bunu kaçırmamam lazım. Hemen gideyim şunu alayım. Hatta Danimarka'ya yetişebilir miyim diyeceğim de yetişemeyeceğim. Aha Somali de geldi. Dur dur dur, Somali'yi de alayım. Bu da iyi para verir. Bu arada oyunda bin Robux'a satılan bir şey var. yedi krallığı veriyor ve yetmiş beş milyon veriyor saniyede. Bu herhalde oyunun en güçlü şeyi ya. Aha Kanada geldi. Param yetiyor mu? Yetiyor yetiyor. Dur dur dur, ben alacağım. Ben alacağım. Kanada'yı ben alacağım. Sal sal sal, ben alayım ben alayım. Kanada'yı ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Çok iyi çok iyi. Bayağı para veriyor bu arada. Kanada'yı ben alayım. Hayır hayır hayır. Hayır çalmayın. Tamam tamam tamam. Hayır hayır, adam aldı. Yabancı aldı. Yabancıya gidecek, dur. Adam görünmez, göremiyoruz ki. Abi adam görünmez. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Abi bu nasıl bir hile ya? Arjantin geldi. Messi Messi Messi. Gittim beş yüz k verdim o ülkeye, param kalmadı baksana. Aha bir daha Legendary geliyor. G- Grönland geldi. Grönland'da benim param yetmiyor ya. İrlanda'yı alayım bari. Abi bu yabancı adam her şeyi alıyor ya. Biz hiçbir şey alamıyoruz ki. Değerli hiçbir şey bırakmıyor bize. Aha altın Türkiye geldi. Dur dur dur. Ben Türkiye koleksiyonu yapacağım abi. Şu an elmas Türkiye Meksik. Aha Türkiye'yi benden çalmaya çalışıyor oğlum, sen hayırdır. Sen hayırdır ha. Hayır gidiyor Türkiye gidiyor. Hayır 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 hayır. Fatih'te kaç tane Türkiye var bu arada? Bu ne abi? Bütün base'i Türkiye. Şuna baksana. Türkiye, altın Türkiye, altın Türkiye. Aha Kanada gelmiş. Ya yine bu yabancı alıyor ya. Yabancıda para bol tabi. Dur abi Selo'dan şu Çin'i ödünç alacağım ve ona biraz para kasacağım. Çünkü Çin bayağı bir para veriyor. Da umarım ben çaldırtmam ya. Bu yandaki adam çok riskli birine benziyor. Şöyle hemen şu base'i kapayalım da. Şimdi abi bana Polonya'nın tersi yani Endonezya lazım. Da Endonezya gelmiyor ya. Baksana yok burada. Aa yine Fransa geldi. Bana Fransa lazım değil ya. Aa Selo Arnavutluk çıkmış bu arada bak. Arnavutluk çıkarmış. Legendary beş yüz veriyor saniyede. Aa Diamond Portekiz geldi. Dur dur dur, ben Ronaldo'cuyum. Ben Ronaldo'cuyum. Portekiz almam lazım. İndonezya var mıydı?
Yarım saat denk gelmez şimdi bana ya. Bir dakika. Şimdi hangi ülkeyi satalım? Bir dakika, bir düşünelim, bir düşünelim, bir düşünelim. Filipinleri satalım ya. Güzel yer ama satmak istedim. Somali geldi yine. Biz de zaten şu an çok hızlı para kasıyoruz. Çin sağ olsun bayağı fazla para veriyor. O yüzden hiç para sıkıntımız olmuyor da. Yani Endonezya yok. Endonezya olmadan rebirth atamayız. Aha bak yanımda Endonezya var. Bu Endonezya'yı çalmam lazım. Bu sefer de bayağı bir zengin var ya. Bak bir tane adamda Çin var. Onu çalmaya çalışacağım da. Endonezya'da adam oyundan çıktı ya. Şansa bak. Bana Endonezya lazım. Dur bakayım Endonezya var mı Endonezya? Evet abi başka bir server'a girdim. Bakalım burada nadir bir şeyler arayacağım da yani nadir bir şey denk geleceğini çok sanmıyorum. Aa bu adamda bayağı iyi şeyler var. Baksana Kanada var. Sonra bu ne garip. Aa bu Grönland galiba. Grönland var. Çin var. Şöyle farklı ülkeler yok mu ya? Hep aynıları denk geliyor. Hep işte Çin var. Grönland var. O Empire'dan var. Hala Endonezya gelmedi bu arada. Ben neredeyse parayı kasacağım. Endonezya yok. Ortalıkta yok. Bak bu adam da aa Endonezya mı bu? Kocaman ne bu? Ne? Yeni Zelanda mı? Kocaman var. Avustralya, Avustralya pardon. Kocaman Avustralya var bende. Yani ülkelerle aram çok iyi değildir. Bayrakları falan biliyorum da ülkelerin şekillerini falan hiç anlayamam. Hadi ya Endonezya lazım. Kaçıncı kez Fransa geliyor. Yine Türkiye geldi. Aha Diamond Türkiye. Fatih koleksiyonu bitirdi. Bir tek Emerald kaldı. Diamond Türkiye, Diamond Türkiye. Aha adam Diamond Türkiye'yi almaya çalışıyor. Herkes Türkiye'yi çok seviyor herhalde. Aha biri benden bir şey çalıyor bu arada. Dur dur dur. Base kapacağım. Nasıl vuruyor be? Bu nasıl? O nasıl vuruyor? Dur base kapa. Şu Çin'i çaldırmayalım ya. Çin bayağı iyi çünkü. Endonezya istiyoruz hocam. Endonezya gelsin artık. Bak yine Fransa geldi. Abi ne oldu? Abi adam az önce bana vurdu ve ben bildiğin piksel oldum. Bu nasıl bir oyun ya? Kafayı yiyeceğim, piksel oldum. Bu ne? Bu nasıl bir şey abi? Adam bana bir vurdu, piksel oldum valla. Aha Arnavutluk geldi. Dur dur dur, Arnavutluk istiyorum ben. Somali'yi sat. Arnavutluk, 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 Arnavutluk. Endonezya gelsin artık ya. Hadi lütfen. Aa dur dur, adam base açık. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kanada alabilir miyim? Kanada'yı aldım. Hadi, hadi, hadi. Aa Kanada çaldım. Aa adam da Çin'i mi çalıyor? Adam da Çin'i mi çalıyor? Ah tamam, çaldırmadım, çaldırmadım. Hayır hayır. Hayır yine bug'a gireceğim. Yapmayın yapmayın. Fatih Fatih yardım et Fatih. Fatih yardım et. Fatih yardım et. Biri Polonya mı çalıyor? Abi nasıl vurabiliyor? No yine bug'a girdim. Abi bu oyun bozuk. Yemin ederim bozuk. Adam burada o kadar iyi ülke vardı, gitti Polonya çaldı. Acaba Polonyalı diye mi? Dur dur dur, Kazakistan geldi. Kazakistan. Kazakistan istiyorum. Hayır adam Kazakistan aldı ya. Endonezya yok mu abi? Endonezya gel artık ya. Kuruduk bittik vallahi yeter. Aa Fatih de Kanada almış. Ay Endonezya geldi. Yes yes. Endonezya. Endonezya benim. Endonezya benim. Sonunda ya. Benden Çin'i alın. Base açıyorum. Benden Çin'i ve Kanada'yı alın abi. Bunlar değerli çünkü. Ben de ardından rebirth atayım. Şöyle burada bir tane spinim vardı, ben onu unuttum. Hemen şunu çevirelim. Belki iyi bir para ya da belki Rainbow America verir. Hadi be. Hadi be. Aha Rainbow Slap verdi. Ne? O Rainbow Tokat geldi. İlk defa böyle şanslı bir şey çıkardım. Şansı kaç bunun? Oo sıfır nokta dörtlük bir şey çıkarmışım bu arada. Şansa bak. Efsanevi tokat çıktı. Dur bir dakika, bir tane vurayım böyle. Of çok iyi. Çok iyi. Abi bu ne böyle? Çok iyi bir şey çıkardım bu arada. Oyunun en iyi tokadını çıkardım. Şansa bak. İnanılmaz iyi.
Baksana Selo'ya bir vurdum uçtu. Abi çok güçlü bu. Vallahi ilk defa bir oyunda şansım bak. Fatih'e vurdum, Fatih de uçtu. Abi çok güçlü. İlk kez şans yüzüme güldü. Vallahi ilk kez şans yüzüme güldü. Ama keşke Steal a Brainrot'ta falan çıkaydı ya. Bu oyunda ne yapacağım abi ben bunu? Baksana abi az önce beni döven adamları şu an var ya öyle bir dövüyorum ki. Aha ne oluyor? Herkes Selo'ya saldırıyor. Selo'ya dedim benden Çin'i al. Rebirth atınca boşa gitmesin. Herkes şu an Selo'ya saldırıyor. Ne oluyor? Kaç kişi var burada? Dur Selo'yu koruyacağım abi. Operasyon, operasyon. Dur benim base'ime girmeye çalışıyorlar. Ya benim base'imde zaten değerli bir şey yok ya. Arnavutluğu alacaksanız alın yani. Sizin olsun. Arnavutluk burada değil mi? Aynen. Adam Endonezya'yı alıyor. Hayır, Endonezya'yı alamazsın. O Rebirth için lazım. Tamam Selo Çin'i aldım abi. Selo yine alamamış burada Çin'i. Abi bu arada bak Fatih'in base'ine bakar mısınız? Her yer Türkiye. Diamond Türkiye, normal Türkiye, altın Türkiye, altın Türkiye, beş tane normal Türkiye. Her yer Türkiye. Bir tane eksik diyor. Ne eksik? Zümrüt eksik değil mi? Zümrüt'te Rainbow da yok. Rainbow da eksik. Aa biri Çin'i çalıyor. Selo mu çalıyor? Tamam Selo çalıyor. Selo artık taktik yapıyor. Arkadan götürüyor baksana. Ya bak bana vurmaya çalışıyor. Oğlum bende Rainbow tokat var. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz ha? Ha şöyle vururum adama. Tamam Selo Çin'i çaldığına göre artık sonunda Rebirth atabiliriz. Hemen şöyle Rebirth'ümüzü atalım ve kaçıncı Rebirth oldu bu? İkinci Rebirth'ümüzü atmışız. Bir sonraki Rebirth için bizden Japonya, Ukrayna ve on milyon para istiyor. Da bunları kasmak bayağı bir zor olacak ya. Yani nasıl kasacağım bilmiyorum. Kanada'ya mı alayım? Dur bekle Kanada'yı alayım. Fatih Kanada'yı al diyor. Herhalde Fatih Rebirth mi atacak? Yo. Hayır, Türkiye alacak büyük ihtimalle yine. Abi bu adamlar niye bana vuruyor? Ne oluyor? Bu oyun ne kadar bug'lı. Baksana adama vuruyorsun, adam havada asılı kalıyor. Aa Türkiye geldi. Fatih Fatih Fatih. Türkiye'yi al. Dur dur dur. Kanada'yı alıyorum. Türkiye'yi al. on tane Türkiye olsun. Türkiye'yi al. Hadi hadi koleksiyonu tamamlayacağız hadi. Koleksiyon tamam. Abi bu adamlar niye bana vuruyor? Ya anlamadım gitti ya. Bir dakika abi, Rebirth'la açılan eşyalara bakmak istiyorum. Bakalım neler açıldı. Yani bari bunları farklı yapın be. Yapmışlar bunları da Steal a Brainrot'la aynı yapmışlar. Baksana bütün eşyalar aynı. Fatih burada Kanada'yı satmış galiba. Baksana on tane Türkiye. Yo biri almış Kanada'yı. Aa Grönland geldi. Adam aldı Grönland'ı ya. Aha Fatih onuncu Türkiye'yi almaya gidiyor. Vatan operasyonu. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Türkiye koleksiyonu bitiyor. Hadi. Türkiye'nin en iyisi. Hadi oğlum hadi. Hadi go. Ve on tane Türkiye. <laughs> Şuna bak abi, on tane Türkiye var. Keşke bize bir tane Osmanlı çıksaydı ya. Osmanlı'yı falan çok merak ediyorum. Secret var. Baksana şu Osmanlı. Selo öyle dedi yani. Selo'nun dediğine göre konuşuyorum. Bu Osmanlıymış. Ya bunların gerisinin ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunlar ne ya? Aa, haritadan aşağı düştüm. Bu ne abi? Bari buraya blok koysaydınız. <laughs> Haritadan aşağı düşebiliyorsun. Aa bu ne? Kale var orada bir tane. Şimdi bak abi bir tane oyun oynayacağım. Buradan gelen her ülkeden bir tane futbolcu söyleyeceğim. Tamam, Kolombiya'dan James Rodriguez, tamam mı? Ee, Güney Kore Heung-min Son, Yunanistan Papadopoulos, Mısır Muhammed Salah, Portekiz Ronaldo, Güney Kore Heung-min Son ya da Kim Min-jae de olur. Yeni Zelanda Austin diye bir tane adam vardı. O adam. Bulgaristan Stoichkov galiba. Ya Stoichkov ya da kimdi ya? Unuttum adını. İtalya Immobile. Salay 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 da olur, bir de şey de olur. Neydi? Orta saha. Danimarka'dan kim? Ee, Kasper Schmeichel. Vallahi Malezya'dan kimseyi tanımıyorum. Ukrayna'dan e, kim var? Sudakov. Sudakov. Fransa Mbappe. Kylian Mbappe. Yeni Zelanda'dan vallahi kimseyi tanımıyorum yine. Bulgaristan. Bulgaristan'da kim vardı ya? Stoichkov değil, sanki başka biriydi. Unuttum kim olduğunu. Sırbistan'dan Tadic diyelim. İsveç'ten e, Forsberg olsun, çok severim. Finlandiya'dan Litmanen olsun. Arjantin tabii ki de Messi ve Cezayir'den Cezayir'den Riyad Mahrez var abi. Mahrez diyorum. Vietnam'dan valla futbol oynandığından bile emin değilim.
Romanya'dan Hacı abi, Hacı. Yine Romanya'ya geldi, yine Hacı. Hacı'nın oğlu vardı bir de o. Belçika'da De Bruyne. Yani futbol bilgimiz de öyle kötü değildir. Biz de futboldan anlarız yani. Baksana hepsini sayabiliyorum. Başka ne var mesela? Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'dan Al-Davsari. Al-Davsari. Somali'den valla hiçbir futbolcu tanımıyorum. Bu arada size bir sorum var. Sizce Messi mi Ronaldo mu? Selo Messi'ci, ben de Ronaldo'cuyum. Sizin de düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Ben Ronaldo'cuyum şahsen. Ronaldo'nun en iyi olduğunu düşünüyorum. Selo da işte Messi'nin en iyi olduğunu sanıyor yavrucak. Sizin de düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Bana vurmaya çalışıyor. Oğlum bak, Ronaldo'cunun böyle silahı olur ha. Bak Ronaldo'cu böyle seni havaya uçurur ha. Ha? Oğlum bak, Ronaldo'cu dediğim böyle güçlü olur. Messi'ci işte böyle noob olur. Noob noob. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.